O terlik gelecek ihtimale bakın, sebeplerin her birisini aradan tek tek çıkartmış. Ve ona dönüp bakıyor, terlik yok. İkindi namazını kıldım, akşama kadar istiğfar ettim diyor. Sadece bir kötü düşündüm diye akşam namazına kadar Allah'ım affet beni diye istiğfar ediyor. Akşam namazında döndüm baktım, terlikler yok. Yatsı namazı geldi. O zamana kadar gene af diledim. Keşke bir mümin kardeşim hakkında kötü düşünmeseydim diye af diledim. Ve yatsıya duracağımız zaman yine kalktım. Bu sefer saflar tam dolmadı. Bir iki saf öne gittim. Arkamı döndüm baktım, terlik geri gelmiş. Nereden gittiyse oraya geri gelmiş. Af vesilesiydi işte. Öyle bir kendisini başkası hakkında kötü düşünmeyip başına gelen şeyi evvela bu Allah'tandır diye düşünerek neden Allah acaba şu sıkıntıyı bana gönderdi deyip onun sebebini arama, tövbe istiğfar etme bu noktada. Eğer insan bunu yaparsa insan, şeytan bile ondan korkar hale gelir. İnsan öyle yanaşır. Belki yani anlatmışımdır, vardır bir kimi kaldıran sahabi Hazreti Muaviye. Hazreti Muaviye'yi şeytan sabah namazına kaldırıyor. Öyle bir şey yani. Geliyor onu kaldırıyor sabah namazına. Evde gürültüye kalkıyor esasen Hazreti Muaviye. Onların gözleri açık. Şeytan da o dönem biraz daha göründüğünde Hazreti Muaviye evin içinde aramaya başlıyor. Ve ararken nasıl cismi şekli nedir bilinmez ama hakikaten evin içinde şeytanı buluyor. Gürültüyle kaldırmış onu sabah namazına. Ve onu tutup ortaya koyuyor. Sen diyor şeytansın, iblissin. Evvela senin fıtratında bir insanı namaza kaldırmak, secdeye götürmek için uyandırmak var olan. Neden beni namaza kaldırdın? Şeytan diyor işte ben evvelden Allah'a isyan etmemiştim. O dönemde de çok ibadet ettim. Yerde gökte başımı koyup secde etmediğim yer kalmadı benim. Secdenin tadı damağımda kaldı. Artık öyle hareket edemiyorum, onu yapamıyorum. İşte bunları sayıyor, işte bu yüzden ben seni kaldırdım, en azından sen bunu yap. Evet, belki bir cahil bile demeyeyim, alim bile olsa belli bir noktayı ihraz edememiş kişi. Bunu hakikaten o lisanla söyleyeyim yer yani, bunu yutar bu yana. Hazreti Muaviye yutmuyor ama sahabi yok. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın feyz almış. Hadi oradan diyor, sen şeytansın. Şeytan şu cümlelerin adamı değildir. Bunlar senin dilinden başka bir yerden gelmiyor. Onları da şimdi uyduruyor. Söyle doğrusunu, neden kaldırdın diyor. Belki 50 çeşit daha yalan sıralıyor şeytan. Şu sebepten bu sebepten diye. 50'sinden sonra yine yalan yine yalan doğrusunu söyle deyince doğrusunu söylüyor şeytan. Madem diyor öyle söyleyeyim, madem öyle söyleyeyim, ben diyor birisinin böyle göz kapaklarına oturdum senin gibi bir sahabi. Oturdum sabah namazına, onu kaldırmadı. Kalkamadı, gözlerini açtığında açabildiğinde ancak güneşin ışıkları vurmaya başlamıştı. Namaz vakti çıkmış, öyle dokundu ki ona o hal, namazım diye bir fırladı. Onun o namazını akşama yatsıya kadar böyle 2-4 rekat namaz kaçtı diye öyle tövbe etti ki Allah'a. Öyle büyüdü, öyle dağlaştı ki onun o tövbesi. Allah başka günahkarların günahlarına bile onun tövbesini kefaret etti.
Bu yüzden geldim kaldım. İşte şimdi doğru söyledim. Şimdi doğru söyledim. Allah'ın bana farz kıldığı namaz vaktinde kalkamadım derdi bunu getiriyor. Allah'ın beni beklediği yere gidemedim derdi bunu getiriyor. Bir başkasıyla randevusu olsa insan evvelden gitmeye çalışıyor. Allah günde 5 vakit belli zamanlar arası bekliyor. Nerede insan? Allah haşa ekilir mi? Nerede insan? Huzuruna bekliyor 5 vakit. Her bir yere ezan okunana kadar meleğe günah yazdırmıyor. Son böyle ezanın ilk Allahu Ekber'i daha denene kadar insanın Allahu Ekber deyip namaza durma şansı var. Dursa o namazı kurtarır. İnsan Allahu Ekber dese, hoca bir saniye bile beklemeden sonra Allahu Ekber dese o namazı kılıp bitirebilir insan. Kabuldür o namaz. Makbuldür o namaz. İnsan ona o ana kadar Allah ümitli insandan. Aman diyor kulum gelir belki. Kulum pişman olur gelir. Pişman olsun gelsin diye de arz ettim. Türlü şeyleri vesile yapıyor. Şunu vesile yapıyor, bunu vesile yapıyor, türlü belaları gönderiyor. O yüzden önce de söyledim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, ayağınıza taş takılsa merak edin o taş neden takıldı ayağınıza? Ne işi vardı o taşın orada, ne işi vardı ayağınızın orada, buldu o taşı. Allah buldurttu. Kesin bir sebebi vardır. O sebebi görmezden gelmeyin. Tekrar sebepleri şirk koşmayın. Ne dikkatsiz adamım demek yerine ne vurdum duymaz adamım belki Allah'a karşı. Onu demek. Ve Allah'ı hiçbir zaman hayatında unutma. Belki anlatmışımdır gene anlatayım. Her an Allah'ın kendini gördüğünün her an bilincinde olma yani. Her yaptığına muttali. وَمَا تَقُومُوا فِي شَأْنٍ وَمَا تَتْلُ مِنْهُ مِنْ قُرْآنٍ وَلَا تَعْمَلُونَ مِنْ عَمَلٍ اِلَّا كُنَّا عَلَيْكُمْ شُهُودًا. Şahitlik yapılmayan hiçbir ameliniz yok diyor. Şahitlik yapılmayan hiçbir işiniz yok. Bir günah mı işliyorsunuz ona en az 3-5 melek belki şehadet ediyor. En azından omuzda duran kiramen katibin şahitlik ediyor. Omuzda duran melekler şahitlik ediyor. İnsan ahirette o şahitlerle şu ağız tutuyor. Yapmadım diyemiyor. El kalkıyor, ayak kalkıyor, dile geliyor. Evet yaptı, evet yaptı, evet yaptı. Ben de şu günahı icra ettim. Allah görüyorken insan bu günahı nasıl yaptı? Bişr-i Hafi zamanında irice bir adam, musallat olmuş bir kadına elinde bıçak, kimse yaklaşamıyor. Bişr-i Hafi görünüyor. Yanına yaklaşıyor adamın. Kulağına eğilip ne söylüyorsa koca adamı deviriyor sözle. Sadece sözle koca adam devriliyor, bıçak bir yana, adam bir yana. Sonra millet yaklaşıyor adama Bişr-i Hafi gidince. Adam hala yerde titriyor. Ne dedi o zat sana diyorlar. Bana dedi ki Allah senin şu yaptığını görüyor dedi. Nasıl söylediyse, kalbinde o nasıl işlemişse onun o görüntü, nasıl Bişr-i Hafi hissediyorsa Allah'ı adama öyle hissettirmiş. Tir tir titretmiş. Adam sıtmadan ölmüş. Tir tir titretmiş Allah'ın her an gördüğü gerçeğiyle. وَنَحْنُ أَقْرَبُ اِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ. Şah damarınızdan daha yakınım diyor Allah. Şah damarınızdan daha yakınım ifadesi. Her anınızda ben varım, her yerinizde ben varım demek.
Bir gün İbn Sina o zamanın tıp alimi Ebu Derda Ebu'l Hayr'a soruyor. Ey Ebu Derda Ebu'l Hayr, sen bir İslam alimisin. Söyle diyor, eğer Allah varsa şu kainatın neresindedir? O da dönüyor İbn Sina'ya. Ey İbn Sina, sen bir tıp alimisin. Söyle diyor, can varsa bu vücudun neresindedir? Ruh varsa bu vücudun neresindedir? Her yerindedir. Allah her yerindedir insanın. Allah her yerindedir dünyanın. Allah her yerindedir kainatın. İnsan Allah yok gibi davranamaz. İnsan Allah'ı unutamaz. Unutursa unuttuğu her an belki o işten sorumlu olması icap eder. İnsan Allah yok gibi yaşayamaz. Her an kendisini yaratanı insan bilecek, ona teşekkür edecek. Zira sonsuz bir hayat vaat ediyor Allah. Sonsuz bir cennet vaat ediyor Allah. Cezalarına karşı da ateş veriyor. Caydırıcı ateş veriyor. Yanlış yaparsan diyor koyacağım yer budur. Doğru yaparsan koyacağım yer budur. Bu varken diğerini almak akıl kârı olmayacaktır insan için. وَنَحْنُ أَقْرَبُ اِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ. O kadar yakın olan Allah varken başka şey ibadet edilmez. Siz başınıza bir şey doğrulmuş olsa, bir silah doğrulmuş olsa, kilometrelerce uzaktan gelen elinde bir sopa var mı yok mu belli olmayan bir adam için endişelenmezsiniz. Başınızda tetiği çekilmek üzere olan bir silah varken başka şey için endişelenemez insan. Allah şah damarınızdan daha yakınım diyor. Bu kadar yakın Allah varken insan başka ne için endişelenir? Ne için endişelenmeye hakkı olur Allah karşısında? Ve Allah'a karşı nasıl bir mazeret sunabilir ahirete gittiğinde? Bu tarafta insan ibadet etmemek için kullandığı mazeretleri ahirette Allah sorduğunda kendini söyler gibi düşünsün. Eğer düşünebiliyorsa, eğer o mazeret Allah tarafından kabul görür benim indimde diyorsa, o mazeret geçerlidir Allah huzuruna gittiğinde. Neden gelmedin? İşte iş güç vardı gelemedim. Yetişemedim. Öyleyse aynı sebepten. İş güç ben sana farz kıldım mı? Git çalış farz kıldım mı? Namazın üzerinde bir farz koydum mu? Orucun üzerinde bir farz koydum mu? Dedirtir. Cehenneme girişin sebeplerinden tarif edilirken iki müsbet iki menfi vardır. Müddessir suresinde birisi fi cenneti yetesâalûn, cennettekiler sual ederler anil mücrimin, mücrimlere, günahkarlara mâ selekekum fî sekar, sizi şu cehennemin, şu derilerini insanın kavuran cehennemin içine sürükleyen sebep nedir diye. Onlar gâlû lem neku minel musallîn, biz namaz kılanlardan değildik derler. Namaz kılanlardan olmadığımız için Allah orada Kur'an'da sekar diye tabir edilen cehenneme sokar. وَمَا أَدْرَاكَ مَا sekar. Nedir bilir misin sekar diyor. لَا تُبْقِي وَلَا تَزَرْ. Ne öldürür ne de bırakır. لَوَّاحَةٌ لِلْبَشَرِ. İnsanın derisini kavurur da kavurur. Bunu bir vakayı anlatayım. Tıp fakültesinde bir tanıdığım anlattı, başına gelmiş. Orada insanın sinir bölümünün, vücudun sinir noktalarının, acıyı hissetmeyi sağlayan sinir sisteminin deride olduğu ifade ediliyor. İşte üç katmanlı deri, onun içinde sinir sistemi geziyor.
Ve bu derinin bütün katmanları yanarsa insan o noktada acı hissedemiyor. Büyük yanmalarda hastanede de hekimler öyle yapar. Yani iğne batırırlar yanına. Hissetmiyorsa acı sensörleri var deride. Gitmiş demektir, çok yanmış, üzülürler o zaman. Hissediyorsa o daha kurtarılabilir demek. Bunu işlenince bir inançsızın biri eğiliyor, bir inançlıya dönüp diyor ki yanındakine, görüyor musun diyor, cehenneme gidersek diyor çok yanmayacağız demek ki diyor. Neticede diyor deri yanınca hissetmeyeceğiz biz bu acıyı diyor. Onun diğer yanındaki de bunu duyuyor. Allah'tan bilen birisiymiş, eğiliyor. Nisa suresinde bir ayet vardır. İnnellezîne keferû biâyâtinâ sevfe nuslihim nâra kullama nadicet culûduhum beddelnâhum culûden cilt demek bu. Beddelnâhum culûden gayrahâ liyezûkul azâb. Azabı tatsınlar diye derileri yandıkça yenisiyle değiştiririz diyor. Kur'an'da bu şekilde ifade edilmiş. Evet, o inançsız başını getirdiği gibi geri çekiyor. Allah her şeyi tek tek düşünmüş, kitabına her anın ilmine ve tekniğine göre bunları koymuş. Fakat Kur'an'dan teknik kitabı beklemek, bir teknoloji kitabı beklemek evvela yanlıştır. İnsanın birincil vazifesi ibadetse en çok ona yer verilecektir. Hangi vazife insan için kaçıncı sırada yer alıyorsa Kur'an'da ona o kadar yer verilmiştir. Adildir Kur'an, adildir Kur'an'ı gönderen Allah. İnsan da eğer Allah'ın verdiği öneme kadar önem vermiyorsa, ibadete Allah ne kadar değer veriyor, insan o değeri vermiyorsa, başka şeye Allah ne kadar değersizlik atfediyor, insan ona değer veriyorsa, o nispette Allah'a karşı baş kaldırıyor demektir. Allah muhafaza buyursun. O nispette Allah'a karşı asi oluyor demektir. Herkes kendi nispetine göre. Bir tanesi tekkeye, zaviyeye girmiş eskiden, girmiş orada ben demiş şurada şu kadar zaman çıkmadan Allah'a ibadet edecek. Ama girdiği zaman canı nar istemiş. Nar, Arap rumman der, rummandır Arapçası. Rumman istemiş canı. O kadar istiyor ki ben diyor şu nefsimi bir körelteyim, söz verdim ama Allah çıkayım bir nar yiyeyim, bir rumman yiyeyim, sonra gelir tekrar ibadetime devam ederim. Çıkıyor oradan dışarı. Çıktığında arkadan bir içten böyle elhamdülillah sesi duyuyor. Elhamdülillah sesini duyunca dönüyor bakıyor, acıdan, ızdıraptan, hastalıktan, derilerinin parçalanmasından harap olmuş bir adam hamd eder. Nasıl hamd ediyorsun sen diyor. Ne hale gelmişsin, Allah'a hala hamd edecek şey bulabiliyorsun, ne güzel diyor. Evet, ben hala Allah'a hamd edebilecek şey bulabiliyorum. Çünkü hiçbir zaman rumman için Rahman'ı terk etmedim. Öyle bir hizaya getiriyor Allah. Bazısına öyle açık gönderir. Gözü kapalıya bazen kapalı gönderir. Ama insan görebileceği şekilde her şeyi karşısında Allah'ın göndermiş olduğu üzere bulur. Allah her şeyi gönderir ve Allah her şeyi alır. Ve her verdiğini de tek tek alarak hesap soracaktır. Allah hesap gününde bizi rezil etmesin, hesabı kolay olanlardan eylesin. Lillahi Teala.